Var. Yaklaş bakalım.
Bak oyununu da izliyorlar senin.
Hangi şehirden geliyoruz?
Stuttgart.
Stuttgart'a selamlar. Annesi oyna bakalım buraya değil.
Bas kız Hamza.
Hah, olsun yine de bak oyunda yardımcı ol ona. Çok iyiyiz. Bir alkış alalım.
Hamza
Alkışlarımız zayıf kalıyor.
Alkış, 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 alkış.
taraftarların çok zayıf.
Oo, Hamza
Pass auf, Hamza.
Oo, Hamza plan yapsaydın ya.
buldun.
Äh, Mama, wann ist fertig?
Geri gel.
Bitecek şimdi.
Pass auf. Polizei, Polizei, steig aus.
Das macht er sauber.
Evet.
Hiç acımıyor. Sor bakayım acıyor mu?
Yo, temizliyor değil mi? Acıyor mu oğlum? Acımıyor değil mi? Aferin sana.
Steig aus und fahr nach hinten.
Super.
Almanca acımıyor ne demek?
Tut's weh?
Ja, nein.
Nein. Nein. <laughs> Acımıyor.
Nein.
Scheiße ne demek?
Ay eyvah eyvah.
Kötü bir şey mi söyledim?
Evet.
Ya.
Ya Scheiße ne demek?
Tamam. Eyvah. Bildiğim bir
Hamza.
Ne demek merak ettim gerçekten.
kelime daha. Ne demekti Scheiße? Kötü bir şey.
Biraz bacaklarını.
Biraz aç oğlum bacağını.
Hı hı.
Scheiße.
Tamam bitti. Die macht jetzt noch noch.
Ekmek ne demek?
Was heißt äh, Ekmek?
Brot.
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 Evet. Peki sen en çok hangi yemeği seviyorsun Hamza?
Balık.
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 Balığın, balığın Almancasını söyle bana.
Oh.
Döner demedin.
Fisch.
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 Fi- Aa, aynı.
Fiş İngilizce
İngilizceye yakın.
Mhm, mhm.
Evet. Döner sevmiyor musun Hamza? Döner sevmiyor musun Hamza?
Almanya'da güzel dönerler var.
Döner seviyor musun?
Ein bisschen.
Birazcık.
Birazcık.
Hmm, anladım.
Balık döner.
En çok balık seven çocuk da ilk defa duyuyorum ya.
Almanya'nın döneri farklı. Mhm. Balık mı? Evet.
Gerçekten balık seven.
Fenerbahçeli ya ondandır.
Bizim çocuk egzotik.
Egzotik evet.
Mama, wann ist fertig?
Bitecek şimdi az kaldı.
Az kaldı kuzum.
Bacağını açsan daha çabuk.
Aha.
Peki bir şey soracağım.
Du musst bisschen dein Beine aufmachen.
Senin evcil hayvanın var mı Hamza?
Oh, hast du
Oh,
Evet şey süpürme etkilemez.
Haustier?
Hamza, hast du ein Haustier?
Ja.
Nee.
Yokmuş.
Köpek öldü.
Köpek.
Köpek.
Hamza öldük.
Köpek ne demek Almanca'da?
Hamza.
Hund.
Hund.
Duyamadım.
Hund.
Hund.
Mama dein Arm ein bisschen hoch.
Hund. Ay, hiç anlam- anlamıyorum ben bu dili.
Şunu şöyle yap. Ha.
Willst du auch den Namen sagen, wie er, wie er heißt?
Kedi ne demek Hamza?
Umut.
Katze.
Evet geschafft.
Katı.
Bir dakika Hamza şimdi yine o.
Hmm.
Şimdi
Bir dakika Hamza.
Cat.
yeniden doğuyoruz Hamza hastaneden.
Okey.
Koş bakalım koş koş çarpıyla.
Sekiz ne demek?
Hm.
Sekiz ne demek?
Was sekiz?
Das weiß ich aber auch nicht.
Eine Zahl acht.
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 89 ne demek?
Oho.
Nasıl söyleyeceğim?
89.
Evet.
Daha, daha yeni okula başladı Hamza.
Achtın. Achtın.
Achtundsiebzig.
78, 78 Hamza.
Hı?
Aa.
Peki e, dur başka şeyler de sormak istiyorum. Ben merak ediyorum Almancayı.
Acht.
Hmm, ne sorsam? Deniz ne demek?
Was heißt das?
Almanya'da deniz yok.
Olmayınca şey.
Onun için demiyorlar. Bir şey demiyorlar.
Meer, gell?
Değil mi? Görmedikleri bir şey ne desinler?
Ja.
Hmm.
Ama havuz ne demek? Havuz?
Schwimmbad.
Schwimmbad, evet.
Hmm. Ay çok zor ya Almanca.
Zor mu sence Hamza Almanca?
Hamza orada doğdu değil mi?
Türkçe mi zor?
Hamza'nın bana bakışı.
Al Aha, evet orada doğdu. Türkçe mi zor, Almanca mı zor? Ney zor?
Türkçe diyor da.
Türkçe.
Arkadaşları falan hep Almanca konuşuyorsa.
Almanca evet. Aha.
Evde de siz nasıl konuşuyorsunuz?
Almanca genelde.
Biraz bacaklarını aç Hamza.
Ein bisschen aufmachen deine Beine.
Tamam.